Bu videoyu birlikte eğlenmek için hazırladım. Umarım bana eşlik edersiniz. İkilik notayı gördüğümüzde bacağımıza vurup bekleme hareketi yapacağız. İzmir tartımında elimizi iki kere vuracağız ve Van tartımını gördüğümüzde bir kere parmak şıklatacağız. Her bir ölçü dört kez tekrar edecek. Beşinci ölçüde yeni ritim kalıpları göreceksiniz. Odaklanın ve harekete geçin. Hazır mısınız? Başlıyoruz. Şimdiki etkinliğimizde öğrenmiş olduğumuz ritim kalıplarını sadece alkışla uygulayacağız. Siz de kendinize göre farklı hareketler uyarlayabilirsiniz.
Müziğin duygu ve düşüncelerin anlatımında önemli bir yeri vardır. Bu nedenle kendimizi anlatmada genellikle müzikten yararlanırız. Müzik yardımıyla sevincimizi, coşkumuzu kolayca ifade ederiz. Güleriz, oynarız. Hüzünlü anlarımızda ise yine onunla yaşama gücü ve sevinci kazanırız. Yani müzik bir ihtiyaçtır ve insanın ruhsal gelişimi için gereklidir. Dil, din, ırk gibi milletleri birbirinden ayıran özelliklerin üstünde bütün insanların kullandığı ortak bir dil gibidir. İnsanları ortak duygularda birleştirir. Diğer sanat türlerine göre insan duygularını daha çabuk ve kolay etkileyen bir güce sahiptir. Bu güçten hayatımızın her aşamasında yararlanırız. Aynı zamanda müziğin duygularımız üzerinde de çeşitli etkileri vardır. Bizi dinlendirir mesela. Yorgun, üzgün ve sıkıntılı anlarımızda enstrüman çalmak, şarkı söylemek ya da müzik dinlemek bizi dinlendirir. Birleştirici etkisi de vardır. Aynı duygu ve düşünce etrafında toplayabilir insanları. Milli bayramlarda, milli maçlarda bu etkiyi kolayca görürüz. Aynı zamanda tedavi edicidir de. Tıp alanında özellikle ruh hastalıklarının tedavisinde, hatta artık son zamanlarda fiziksel rahatsızlıkların tedavisinde bile hastalara uygun müzikler dinletilerek müzikten faydalanılıyor. Bunun dışında iş verimini arttırıcı etkisi de vardır. Bazı iş yerlerinde çalışanlara müzik dinletilerek iş verimi arttırılabilir. Dinlenilen şarkılar çalışanlara huzur, neşe ve çalışma arzusu verir. İnsana yorgunluğunu unutturur. Ve en tabii eğlendirici etkisi. Düğün, nişan, yaş günü gibi çeşitli eğlencelerde müzik insanları neşelendirir, eğlendirir. Müzik bütün bu ihtiyaçlarımızı karşılamada hayatımızın vazgeçilmez bir parçasıdır. Kısaca müziksiz bir hayat düşünülemez. Başka derslerimizde yeniden görüşmek umuduyla hoşça kalın.